Öncelikle burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Bir an önce takıma alışıp adapte olup sahada hem takıma hem de takım arkadaşlarıma yardımcı olmak istiyorum. Bir an önce sahada olup yani katkı vermek istiyorum. Çok büyük heyecanla geldim. Çok mutluyum, çok gururluyum. Böyle büyük bir camianın bir parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Bir an önce taraftarla da bir bütün olmak istiyorum. Onlarla da tanışmak istiyorum. İnşallah en yakın zamanda formumu yakalayıp sahada buluşmak istiyorum. Burada çok başarılı olmak istiyorum. Sayın Başkan Murat Sancak çok değerli bir insan. Ona çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Bana güvendiği için, inandığı için, bana bu şansı verdiği için. Başkan Vekilimiz Metin Korkmaz'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bana inandığı için, güvendiği için. Yani onları mahcup etmek istemiyorum. Ben elimden gelenin en iyisini Adana Demirspor camiasına yapacağımdan hiçbir şüphem yok. Kimsenin de bir şüphesi olmasın inşallah.
My experience, it's good to make sometimes not so good game that everybody can show himself into a mirror and try to improve.
Yani tabii ki de puantaja baktığınızda lige iyi başladığımızı söyleyebiliriz. Ama gelişmek isteyen bir takım için böyle zorlu maçları atlatarak ve istediğiniz performansı vermeyerek bu puanları toplamak her zaman faydası oluyor. Sebebi de şu, bu iyi performans gösteremediğiniz maçlarda kendine bir ayna çekerek, kendine geliştirmen gereken noktaları bilerek, bakarak ve çalışarak bunları geliştirebilirsin. O yüzden biz bir takım olarak yaptığımızın farkındayız. Daha fazlasını da yapabileceğimizi de biliyoruz. O yüzden her gün bunun için çalışıyoruz. O yüzden performansımızı yukarıya çekebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız ve gerektiği yerlerde de gelişimimizi göstereceğiz. Ya tabii ki de şu anda %100 değilim. Hani bunun farkındayım ben de. Hem fiziksel olarak hem de oyun seviyesi olarak %100 olduğumu söyleyemem. Ama tabii ki de bunları en iyi şekilde yukarıya taşıyabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Her gün sıkı bir şekilde çalışmak ve takım arkadaşlarımızı ve teknik heyetimizin de desteğiyle, ki ben bunu hissediyorum, en iyi performansı vermeye başlayacağım. Ama dediğim gibi şu anda %100 olmasam da her gün adım adım ilerleyerek çok daha iyi hissediyorum. Ve oynadığımız dakikalar boyunca bize verilen dakikalarda kendimizi oynayarak, göstererek daha iyisini yapabileceğimizi de biliyoruz. O yüzden ben de kendi konumda da her gün çalışarak kendimi geliştireceğim.
We have to show also that Adana Demirspor have some quality, and we will give everything in front of our fans to show that we have also a good level.
Ya tabii ki de motive oluyorsunuz. Çünkü şampiyon takıma karşı oynamak her zaman sizi motive eder. Ama biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü biz kendi seviyemizde, kalitemizi de göstereceğiz. Hem taraftarımızın önünde Takımımızın kalitesini göstereceğiz. Hem de bizde bir şeyler olduğunu da herkese ispatlamak istiyoruz açıkçası. O yüzden tabii böyle maçlar sizlere her zaman motive eder ve geçen sene de Trabzonspor hak ederek kazandığı bir şampiyon takım. O yüzden daha fazla motive ediyor hepimizi.